Ee, şöyle düşünün. Ticaret ne kadar hızlanırsa ne olacak? İnsanların borçlanması, para ne kadar hızlı dönerse size de o kadar insanlar ihtiyaç duyacak, borçlar artacak, borçlanması artacak. Yani köleleşme hızını arttıracağız, paranın hızını arttırırsak, değil mi? E bu vesileyle biz e, altınla iş yapmak biraz sıkıntılı, öyle söyleyeyim. Hani yüklü miktarlarda alım satım, taşıması zor, şey yapması zor.
Taşıması.
Daha başka tek, teknik şeyleri var da hani gerek ara gerek taş işine varıncaya kadar bir ton işi var, neyse. Yani sıkıntılı, yavaşlatan bir süreç haline geliyor. İnsan popülasyonu da arttıkça, yani mallar da arttıkça. Ne yapacağız? Ne yapalım? Şunu bir kağıtlaştıralım değil mi yavaştan? Nasıl yapacağız bunu? Ey ahali, toplayın adamları. Bu elimde görmüş olduğunuz kağıt para böyle şey yapacaksın. Bu, bu altının makbuzudur. Al, işte bak bunu alın, altınlarınızı bana verin. Bu onun altının karşılığıdır. Bak ben bundan hazır bastım. bir dolar, üç dolar, beş dolar, on dolar bastım zaten hazır. Siz altınlarınızı verin, bunu alın. Makbuzlarla ticaret yapın, bu daha kolay. Güzel değil mi sistem şu an?
Yani.
Ama adamlar niye versin sana, enayi mi? Yani şöyle düşün, adamlar ilk o zamanları düşün. Karikatürize ederek anlatıyorum olayları bu arada hızlı geçebilmem için. Şöyle düşün, adama altını vereceksin, bir eline bir kağıt parçası alacaksın. Boş bir senet gibi düşün. Hani kim yapar bunu? Hani altınlarını bana ver, ben sana bir senet vereyim. Yapar mısın?
Hayır.
Ya kardeşim sen niye böyle, gel bak ben banka değil miyim ya? Ben bankayım. Sen ne zaman bunu bana getirdin de ben sana altınını vermedim? Hakikaten de öyle, altının makbuzudur elimizde tuttuğumuz şey. O zamandan bahsediyorum.
Hmm.
Şu an değil. Yanlış düşünmeyin.
Ha.
Bu an günümüz tam apayrı. Geleceğiz günümüze yavaş yavaş. Yani elinde tuttuğun şey ne? Altının makbuzu. E bu sefer işler çok daha kolaylaştı. Yani bir dolar, elinde bir doların varsa, niye dolar üzerinden anlattığımı az sonra anlarsınız. Elinde bir doların varsa bankada bir dolarlık altının var demek oluyor değil mi bu?
Yani.
Gittiğin zaman alabiliyorsun. O zamanlar. Hangi senelerdeyiz? Şöyle takribi düşünün. Almanya bile böyle e, altın karşılıklı para sistemine bin sekiz yüz yetmişlerde falan geçti. Hani zaman içerisindeki kaymamızı anlıyorsunuz değil mi? Günümüze doğru yaklaşıyoruz giderek.